Yatırım dünyasına devam ediyoruz. GCM Menkul Değerler'in Araştırma Direktörü Doktor Tuğberk Çitilci olacak karşımızda. Tuğberk, öncelikle hoş geldin. Haftanın ilk işlem gününe sanırım Donald Trump'ın 2020 senesine kadar bir aşı ile ilgili tarih vermesinden ziyade Çin'i suçlaması piyasaları sarstı.
Murat merhaba. Evet, senin de dediğin gibi Trump kendine bir düşman arıyor ve bu düşman da Çin oldu. Özellikle ABD başkanlık seçimleri yaklaşırken Biden hiçbir şey yapmadan sadece Trump'ın koronadaki gösterdiği kimine göre başarısızlıktan dolayı 4 ila 5 puan anketlerde öne çıktı. Ve Trump'ın bunun rövanşını almak için yapabileceği en önemli unsur Çin'i düşman olarak gösterip ona bir tarife, ilave vergi şeklinde algıyı değiştirme konusunda. Çünkü ikinci olarak Trump'ın ekonomik başarılarla övünmesi bu koronavirüsündeki negatif Amerikan verilerinden dolayı elindeki en güçlü doneleri de alıyor. Dolayısıyla biz bu noktadan sonra virüsün özelinde Çin'le ABD ilişkileri, Amerika tarafından Çin'e gelecek negatif yaptırımlar veyahut da parasal yaptırımlar konusundaki fiyatlama ve algı değişimlerini takip edeceğiz.
Şimdi Borsa İstanbul tarafında yeniden 100.000 seviyesinin aşağısındayız. 98.645'teyiz Tuğberk. Bugün özellikle satışlar %2,5'a yaklaştı ki satışların nedenlerine, hisse bazlı hareketlerine baktığımda Tüpraş, Tofaş, Türk Telekom, Ereğli ve Koç Holding hisselerini görüyoruz. Borsada kayıpların derinleşmesi anladığım kadarıyla Donald Trump'tan kaynaklanıyor söylediğin gibi. Bir diğer taraftan da analistlerin çoğu 103.000 geçilmediği zaman da teknik bir düzeltme olarak da okuyorlar. Peki borsada satışlar devam eder mi? Devam ederse nereye kadar devam eder?
Murat, bizim endeksteki aşağı yönlü hareketin nedeni Amerikan endekslerinin Trump kaynaklı bozması. Borsa İstanbul tarafında 200 haftalık basit hareketli ortalama referans 97.685 seviyesi. Bunun üzerinde kaldığımız sürece kısa dönemli olarak bir tehlike sinyali bulunmuyor. Fakat piyasa bu noktadan sonra 80 binden başlatıp 102 bin seviyelerine kadar yaptığı rally'den sonra bir sonraki etapta daha yukarısı için pozitif hikaye yazabiliyor mu? Bunu yurt dışında ve yurt içinde yapamıyor. Özellikle yurt içinde bugünkü enflasyon verisinde giyim, ayakkabı ve gıda tarafındaki katılığı gördükten sonra bunun paralelinde Merkez Bankası'nın para politikasında kendine hareket alanı açması, faizin TL açısından cazibesini kaybetmesi ve daha sonra da Merkez Bankası'nın rezervine ilişkin yapılan bazı spekülatif yorumlar daha yukarıyı engelleyici bir unsur olarak devreye giriyor.
Peki burada nereye kadar izlenmesi gerekiyor? Özellikle izleyicilerimiz şunu çok merak ediyor. Uzunca bir süredir piyasalarda koronavirüsle ilgili ikinci bir dalga bekleniyor. Böyle bir ortamda tabii ki piyasalar için bir yeniden satış fırsatı gibi bir tablo var. Mayıs ayına dair birçok analist de aslında çok umutlu değil. Mayıs'ta sat, Eylül'de geri dön gibi söylemler de <laughs> aslında sözler de geçiyor ama sen ne dersin?
Evet.
Nereye kadar hisse toplamak lazım? İkinci bir satış dalgası kapıda mı?
Murat, şimdi bunu söylemek için ikinci bir dalgada verileri takip edeceğiz. Burada belki Türkiye özelinde Rusya bir örnek olabilir. Çünkü ilk başta da Rusya vaka sayısı çok azdı. Daha sonra hızlı bir şekilde ekonomik aktiviteyi tekrar canlandırdı. Fakat ekonomik aktivite canlandıktan sonra vaka sayılarında çok ciddi bir artış oldu. Eğer bizi de benzer bir şekilde böyle durum olacak olursa tabii ki de Borsa İstanbul tarafında aşağı yönlü fiyatlamalar devam edebilir. 200 haftalık basit hareketli ortalama yani 97.685 seviyesi kırıldıktan sonra 95.000 seviyesine kadar hareket devam edebilir. Ama bunu haber veyahut da olay riskini gördükten sonra söylemek daha anlamlı olacaktır.
Peki gelişmekte olan ülke para piyasalarıyla ve borsalarıyla baktığında Borsa İstanbul'un aslında sabah paratoner'de aktarmıştım. Burada Nisan ayı performansında kabaca %10 gibi getirisi vardı. Alman DAX endeksi ile Bovespa'ya da oldukça yakın. S&P ve Dow Jones'un da %20'nin üzerinde bir kazançla kapattığını gördük ki Şangay Composite de bu oranda bir primli performansa sahip. Bu spread'in, bu ayrışmanın ABD borsalarıyla bizim borsamız arasındaki ayrışmanın devamını bekler misin? Yoksa biz yine DAX'a mı katılırız bu korelasyonda ki az önce Almanya tarafından da imalat PMI son 11 senenin en kötüsü olarak kayıtlandı.
Gelişmekte olan ülkeler tarafında aynı sepette devam ederiz. Fakat yurt dışı tarafında kıyasladığımızda bizim ilave pozitif ayrışmamız için piyasanın beklediği dış kaynak konusundaki swap mekanizmasına ilişkin bazı pozitif haber akışları veyahut da ekonominin beklenenden daha hızlı şekilde tedbirlerle beraber açılması bizi bir miktar yurt dışındaki endekslerden pozitif ayrıştırabilir. Fakat daha sonra piyasa daha yukarıya gitmesi konusunda kısa dönemli olarak turizm gelirlerine bakacak. Evet, enerji maliyetleri düşük, bu pozitif ama turizmden olabilecek gelir kaybını nasıl kompanse edeceği, bütçe üzerine gelebilecek ilave yükler gibi unsurlar dikkate alındığı zaman da sanki yukarı yönlü pozitif ayrışma ihtimalimizin momentumunu biraz yavaşlatabilir diye düşünüyorum.
Dolar TL'de 7.0321'li seviyelerdeyiz. Tuğberk, burada özellikle 7 TL seviyesi üzeri geçilmemesi için çok beklenti vardı. Çünkü 7 TL tartışmalı da bir rakam. İşte 6.90'larla 7 lira arasında fark var mı şeklinde birçok açıklamayı ve beyanı da görmüş olduk ama özetle 7'yi geçti. Bundan sonra ne olacak dolar?
Murat, güçlü para ana vatanına döndüğünden dolayı güçlü dolar teması devam ediyor ve gelişmekte olan ülkelerin bütün lokal para birimlerinde dolara karşı değer kayıpları var. Tabii TL tarafında da değer kaybı devam ediyor. 7 psikolojik seviyesi önemli. 7'nin üzerinde kaldığımız sürece 7.04, 7.06, 7.08 gibi kısa dönemli bant hareketleri takip edilebilir. Ama zaten senin bahsettiğin gibi kurun 6.95, 6.94, 7 olmasından ziyade market ve sokaktaki fiyatlamaları dikkate aldığımız zaman da zaten bazı işletmeler 7'nin üzerindeki kur yansımasını çoktan mal ve hizmetlerin fiyatlarına dahil etmiş olarak bulunuyor.
Şimdi tabii burada en önemli sorulardan bir tanesi izleyicilerimizin de sorusu 1706 dolar seviyesinde ons altın var Tuğberk. Onsla ilgili bir konuşmak lazım çünkü korku endeksi yeniden işte 40'lı seviyelere yaklaşıyor. Amerikan tahvil piyasalarından tahvil piyasalarına bir giriş var, düzelteyim hemen. 2 yıllıklar 0.20'nin aşağısına kadar geldi. Piyasada bir nakde dönme çabası da var. Altında çok bu kadar risk varken ticaret savaşının yeniden kapıda olma riskine rağmen çok kıpırdamadı. Sadece yarım puan kadar yukarıda şu anda yüzdesel anlamda. Piyasa nakde mi dönüyor? Ons altınla ilgili senaryonuz ne yöndedir?
Piyasa hem nakde dönüyor hem de altın tercihinden vazgeçmiyor. Altının 1700 doların aşağısına gelip orada kalıcı olmamasındaki en önemli unsur senin de bahsettiğin gibi belirsizlik faktörü. İki, borsa yatırım fonlarındaki fiziki altın miktarı artıyor ve tekrar fiziki talep canlandığından dolayı COMEX depolarındaki altın giriş çıkışları devam ediyor. Bu da altının 1700 psikolojik dolar seviyesinde kalmasını destekliyor. Şu anda 1690.50, 1708.50 seviyelerinde bir bant hareketi gerçekleştiriyor. Yukarı iştahın devam etmesi için 1708.50 seviyesi üzerindeki hareketleri takip edebiliriz. Ama kısa dönemli olarak altın için hikayenin bittiğini söylemek için henüz erken olabilir diye düşünüyorum.
Gram altın 386 TL portföylerde tutulması gerekir mi?
Kesinlikle tutulması gerekir. Burada hem yurt dışındaki ons altın kaynaklı olarak hem de yurt içindeki Türk lirasının olası değer kaybı potansiyeli dikkate alındığı zaman da tekrar gram altında da 400 seviyelerine doğru yakınsayacak bir fiyatlama davranışı görebiliriz.
Tuğberk Çitilci'ye çok teşekkür ederiz vermiş olduğun bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.